Arkadaşlar merhaba, ben Ferruh Akalın. Motor sorularıyla karşı karşıyayız. Motor sınavında size çıkabilecek olan soru 8 tanedir. Ya 9 ya 8 ya 7 gibidir arkadaşlar. Genelde çıkan soru 8 tane gibi oluyor. Burada motorla ilgili soruların direkt anlamlarını bilmek zorundayız. O yüzden ne kadar çok soru çözersek sizin için o kadar iyi olur. Şimdi aşağıda bir sorumuz var. Yani daha doğrusu karşınızda. Araca bağlanan römorkta aşağıdaki ikaz sistemlerin hangisi çalışır durumda olmalıdır? Arka tarafa römork takıldığında mutlaka ışıkla ilgili sistemlerin de oluşması lazım. Burada korna, yağ lambası ve şarj lambası arkadaşlar aracın kendi içinde olur. Arkaya bağlanan römorkta ise park lambası olmak zorunda. Doğru cevabımız D'dir. İşaretleyelim. Sonraki soruya geçtiğimizde motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulundurup çok ince hava temas yüzeyleri yani petek dediğimiz aracılığı ile soğutan parçaya ne denir? Burada arkadaşlar boş bulunan yere bir şey söylememiz gerekiyor. Amortisör aracının tekerlekleriyle ilgili daha yumuşak basmasını ilgilendirir. B şıkkındaki radyatör ise arkadaşlar aracımızın motor suyunun soğutulduğu mekanizmadır. Bakalım B şıkkı mıymış? Radyatörde su olur. Radyatörde su soğutulur arkadaşlar. Sınavda hepinize başarılar diliyorum.